Herkese selam. Ee, E-Mangır kanalına hoş geldiniz. Ee, burada neler yapacağız? Öncelikle hem biraz kendimden bahsetmek istiyorum, hem e, neler yapacağımızdan bahsetmek istiyorum. Ee, adım Ekin. Ee, burada yapmak istediğimiz şey e, hem sohbet e, etmek, hem birlikte piyasa değerlendirmesi yapmak. Ee, bu arada ben de küçük yatırımcıyım. Yani geçen yıl mesela ben kimim? Bunu merak ediyorsanız öncelikle şöyle başlayayım. Uf, kısaca kendimden bahsedeyim. Geçen yıl Mart ayında ufak bir parayla, yani sekiz yüz lira gibi parayla başladım ve bu konuda kendimi geliştirmeye çalıştım elimden geldiğince ve bugün buradayım, karşınızdayım. Yani e, eğer balina mısın, nesin diye düşünüyorsanız o balina ben değilim. Onu başlangıçtan söyleyeyim yani. Ben de küçük yatırımcıyım. Beraber küçük parayla güzel, güvenli nasıl para kazanacağız? Buna bakacağız burada. O yüzden hiç e, kasıntı olmaya gerek yok, panik yapmaya gerek yok. E, her, her türlü düşüşlerde de yükselişlerde de burada beraber konuşacağız hepsini. Ee, kısaca kendimden bahsetmiş oldum. Ee, onun dışında ufak bir piyasa analizi yapalım öncelikle. Ee, Bitcoin'e bakalım o zaman. Ee, Bitcoin'de
Tarih alalım.
e, on altı Mart e, günü bugün ve on altı Mart'ta e, Bitcoin'de neler olmuş öncelikle onu bir inceleyelim. E, bizim de ilk yayınımız bu arada, onu da e, belirtmiş olayım ve e, Bitcoin'de neler olmuş ona bir bakalım. Şimdi dün Bitcoin'de bir düşüş oldu. E, biliyorum e, FOMO yaptınız, panik yaptınız ama e, hodl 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 demiştik ve yine söylüyorum hodl hodl hodl, çünkü korkacak bir şey yok. Yani ufak tefek düzeltmeler illaki olacaktır. Ve e, bunlar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yani burada korkacağınıza tam tersi, herkes korkuyor ya. Siz herkes korkarken burada alımı yakalarsanız değerlendirmiş olursunuz yani. Bunlar fırsattır. Ha, nereye kadar fırsattır ondan bahsedeyim. Ben size direkt rakam vereyim. E, yirmi günlük hareketli ortalaması olan, yani kabaca elli bir bin sekiz yüz doların altında Bitcoin bir fiyat kapanışı yapmadığı sürece bir problem yok. Benim ekranımda zaten yükselen bir takoz var. Bunu görüyorsunuz. Bu takozun içinde ilerlemeye devam ediyor. Bir yükseliyor, bir düşüyor, bir yükseliyor, bir düşüyor ve sıkıntı yok. Korkacak hiçbir şey yok. Bunlar ufak tefek düzeltmeler. Düşüşün sebebi de zaten belliydi. Dün Hindistan kripto paraları yasaklama haberi paylaştı. E, bunun da e, piyasa etkisi oldu tabii ki doğal olarak. Yani o yüzden bunları da fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Bu fiyatın altında, yani elli bir bin sekiz yüzün üstünde fiyatın altında kapatma yapmadığı sürece bir sıkıntı yok. Yukarı yönlü de e, kabaca altmış altı bin altmış yedi bin dolar bantları bizim direnç bölgemiz. Yani buralardan alıp oralardan satılabilecek şekilde yatırım tavsiyesi olmadan stoplu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani ben de bir küçük yatırımcı olarak benim kovalayacağım işlem de budur. O yüzden biz neyiz? Yani küçük yatırımcı olarak küçük parayla nerede güzel para kazanırız ona baktığımız için Ee, burada yapacağımız işlem de budur. Benim görüşüm bu şekilde. Onun dışında bir e, doları incelemek istiyorum. <clears throat> Çünkü e, insanlar şunu soruyor, yani dolar yükselirse Bitcoin düşer mi? Daha önce piyasada böyle olmuş. Ben de küçük yatırımcı olarak her zaman bunu merak ediyorum. Ve dolarda da benim ekranımda gördüğünüz gibi geçen Mart ayından gelen bir düşen trendim vardı ve bu trendim kırıldı. Ve e, şöyle bir garip durum oldu. Yani şanslıyız ki bu sene dolarla Bitcoin korelasyonu aynı gidiyor. Normalde dolar yükseldiği zaman Bitcoin düşüyordu. E şimdi korelasyon beraber hareket ediyor. Çünkü temel piyasa koşulları artık farklı. Artık işin içinde büyük yatırımcılar var. Biz değiliz ama işin içinde büyük yatırımcılar var. Yani kurumsal firmalar var. E biz de hazır bu yükseliş dalgasını arkamıza almışken bunları değerlendirmemiz gerekiyor yani. Ha dolar ne olur? Yani dolarla Bitcoin arasındaki korelasyonla ilgili benim fikrimi merak ediyorsanız. Yani dolar e, şu anda geçen Mart ayındanki e, bulunduğu seviye en düşük seviyelerinde. E, doksan bir doksan bantlarında ve doksan iki buçuk, yani dolar endeksi doksan iki buçuğun e, orada bir dirençle karşılaştı. Ve e, bu lokasyonlarda şu anda geziyor. Yani Bitcoin'i e, kısa vadeli olarak etkiliyor ama yani bir sıkıntı yok. Ya ikisi beraber e, kısa vadeli etkiliyor. Sonra Bitcoin yine yapacağını yapıyor. O yüzden korkacağımız hiçbir şey yok. E, gayet güzel gidiyor her şey.
Haftalıkta ya da aylıkta nereye gider?
E, Bitcoin için de yani haftalık olarak benim görüşüm, haftalık olarak görüşüm, yani e, elli bir bin sekiz yüzün üstünde e, bir fiyat e, kapanışı görmemiz halinde, yani buranın altına sarkmadığı halde altmış altı bin hedeflenmesi olabilir. Ha, burada bir de şöyle canı, yani size sıkıcı gelmesini istemiyorum ama ben hemen kısaca şöyle kısa bir analiz daha yapayım. Burada A B C D setup'ı da oluşabilir. Bu A B C D setup'ı da bizi yetmiş bin dolarlara kadar götürebilir. Ama öncelikle ben altmış altı bin, bu takozun üst kısmı olan altmış altı bin dolar bandını haftalık e, için tepe lokasyonu olarak e, kendi görüşüm bu yönde olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde e, altcoin'leri bu, bu videoda geçmek istemiyorum. Genel piyasa görüşlerim vesaireyi paylaştığım için ha, son olarak son olarak Amerika'nın bastığı bu teşvik paketindeki e, yapılan bir e, test, testlere göre e, beş kişiden ikisinin Bitcoin alacağı ile ilgili bir araştırma yapılmış ve bu ciddi bir e, haber. Yani şu anlamda biz küçük yatırımcıları rahatlatacak bir haber. O yüzden e, korkacak hiçbir şey yok. E, elinizde olanları tutmakta devam edebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Korkacağım hiçbir şey yok. Kendime hedeflerimi koydum. Hep beraber siz de hedeflerinizi koyacaksınız. Neye göre koyacağımızı diğer videolarda konuşuruz. Onda sıkıntı yok. Yani bilmeyen olursa ben bildiğim kadarıyla göstermeye çalışacağım. Bilen olursa hep beraber konuşarak yapacağız. Ama öncelikle hedefinize ve planınıza sadık kalın. Ve tekrar uyarmak istiyorum. Çok yüksek olan fiyatları çok artmış. bir iki günde böyle üç x beş x gitmiş. Tabii herkeste bir FOMO oluşuyor vesaire. Yani bu coinlere ne yapmıyoruz? beş metrelik sopayla dokunamıyoruz arkadaşlar. Kahraman olmanın anlamı yok. Yani orada başka fırsatlar kovalayacağız küçük yatırımcı olarak. üç x beş x gitmemiş coinleri burada beraber bulacağız. Yapacağımız olay bundan ibaret. Kısaca kendimi tanıtmış oldum. Ee, ufak bir piyasa analizi yapmış oldum. Yani ben kimim, e, nasıl yorum yapıyorum? Böyle kısaca anlatmış oldum.
E, daha sonraki videolarda detaylı analiz de yaparız. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Benim de ilk videomdu. <laughs> Heyecanlıyım bu arada. Ee, o yüzden mazur görün bu durumu. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.